Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hangi kanal?
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok zor bir soru sordun hemşerim ya. <laughs> İyi olsun diyelim. İyimser düşünmek istiyorum. Başka da bir şey
Peki şu son yapılan zamlardan sonra size göre en pahalı ürün veya ürünler neler?
Ya şimdi ben doğrusunu söyleyeyim. Ben burada kalmadığım için. Ee, ama şu anda burada izindeyim. Fiyatlar normalin üzerinde, çok pahalı. Çok pahalı.
Peki Kayseri'yi nasıl buldunuz? Size göre Kayseri'de ne eksik? Ne görmek isterdiniz?
Kayseri'de benim en çok dikkatimi çeken ne biliyor musun? Zihniyet, zihniyet. Zihniyet var ya, zihniyette bir devrim olması gerekiyor. Hoşgörü bitmiş. Saygı, sevgi, tahammül sınırları bitmiş arkadaşım. Bizi birbirimize bağlayan değerler vardır. Türklük değeri vardır, Türklük değeri. Türklük ne zaman yükselmiş, kendimizi bulmuşuz. Türk devletleri yükselmiş. Tek eksiğimiz değerlerimize sahip olmamak ve bundaki zayıflıktır.
Peki çok teşekkür